Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan, 4G ihalesiyle ilgili ayrıntıları açıkladı. Bakan Elvan'ın verdiği bilgiye göre 4G yetkilendirme ihalesi Mayıs ayında tamamlanacak.
Altyapısına verdiğimiz önem de işte bundan kaynaklanıyor. Tabii dünyada yaşanan bu hızlı ve değişim, hızlı değişim ve dönüşüm sürecinde 4G ile ilgili süreç belirlediğimiz çerçevede ve zamanında devam ediyor.
4G uygulaması yıl sonunda hizmete sunulacak.
İhale ile ilgili iş ve işlemler konusunda biraz önce de ifade ettim, Bilgi ve İletişim Kurumu Başkanlığımızı görevlendirdik.
Bu teknolojiyle video ve televizyon izlemek, veri indirmek, akıllı telefon uygulamalarını kullanmak çok daha hızlanacak.
Ve dördüncü operatörün diğer operatör gibi yükümlülükleri
Bakan Elvan, 4G uygulamasını ilginç bir örnekle anlattı.
iki şerit olduğunu düşünelim. Bir şeritten otomobiller gitmek zorunda dersiniz ve diğer şeritten de ağır taşıtlar gitmek zorunda diye bir kural koysak. Ne olacak? İki şeritli yolda bir şeritten otomobiller gitmek zorunda, diğer şeritten ise ağır taşıtlar gitmek zorunda. Ama 4G'de bunun ikisi de mümkün. Yani şu anda bizim otoyollarımız nasıl çalışıyorsa gerektiğinde bir otomobil yolu boş bulduğu anda ağır taşıtın geçtiği yere geçebilir. Ağır taşıt otomobilin geçtiği güzergahı kullanabilir. Burada neyi amaçlıyoruz biz? İşte yollarda o boşluklar oluşursa, zaman zaman trafik yoğunluklarında hatırlarsanız öyle bir hattı komple boş görürsünüz. Ne yaparsınız? Sollarsınız ve o hattan devam edersiniz. İlave araçları o hatta aktarırsınız. İşte 4G böyle bir şey.
Bakan Elvan bu sayede yeni istihdam alanları sağlanacağını belirtti.
İlave 1000 geniş bant kullanıcısı için sektörde 80 civarında yeni bir iş imkanı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla 4G ile artan geniş bant penetrasyonu sayesinde istihdam artırılacak ve işsizlik daha da aşağı çekilebilecektir.